Line TV ekranlarından merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün yeniden sizlerin karşısındayız. Yanımda önemli bir konuğum var. Gazeteci yazar Gürhan Adana'yla birlikteyiz. Kendisi üretken bir yazar. 7 tane kitabı var. Detayları kendisinden öğreneceğiz. Gürhan Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Az önce de bahsettiğim gibi 7 kitabınız var. Üretken bir yazarsınız. İlk olarak gazetecilik mesleği yazarlığınızdaki yaratıcılığı etkiledi mi, tetikledi mi? Bu şekilde başlayalım dilerseniz.
Evet, gazetecilik mesleğini sürdürürken insanların her türlü halini görebiliyoruz. Bu da elbette ki romanlardaki karakterlerin daha gerçekçi olmasını sağlıyor.
7 kitabınız var dedik. Yağmur Meleği adlı kitabınız şu anda elinizde. Ben de yeni okumaya başladım. Yağmur Meleği'nin konusu nedir? Biraz bundan bahsedelim.
Yağmur Meleği 8 yıllık bir çalışmanın ürünü oldu. 2013 yılında yazmaya başladım. 2021 yılında geçen yıl Haziran ayında okurla buluştu. Yağmur Meleği'nin ana teması karşılıksız aşk oldu. Burada insanların iki yakasını bir araya getirmeyen iş dünyası, psikolojik durumları kurguyu yüklenip götürdü. Onun ötesinde Yağmur Meleği'ndeki bulunan karakterlerin bolluğu ve her zaman her köşe başında karşılaşabileceğimiz karakterlerdi bunlar.
Peki ben şunu merak ediyorum. Bu kitabı okuyanlar ve sizi yakından tanıyan insanlar bu kitapta çevremizdeki kişilerden kişileri görebilirler mi ya da bulabilirler mi?
Evet.
Yoksa tamamen kurgusal açıdan mı ilerliyorsunuz?
Çevrelerindeki insanları görebilirler. Hatta kendilerini de görebilirler. Öyle söyleyebilirim.
Bir kitabı yazmaya başlarken peki neyden ilham alıyorsunuz? İlham kaynağınız nedir?
Yazarın öncelikle bir derdi olması gerekiyor. Anlatmak istediği, dile getirmek istediği bir derdi olması gerekiyor. O konu üzerinde düşünmeye başlayıp karakterleri oluşturup beraberinde aynı zamanda kurguyu oluşturup bu şekilde bir öyküyü tasarlayabilmesi gerekiyor. Biz de bunu yapıyoruz.
Peki sizin yazma süreciniz nasıl başladı?
Her zaman olduğu gibi bu sorunun yanıtı da çocuk yaşlarda yazmaya olan ilgiden söz edebiliriz. Daha ilkokul çağlarında şiir yazıp, bazı denemeler yazıp, bazı metinler yazmaya başladım. Ve bu ilerleyen zamanda ortaokul ve lise yıllarında giderek artmaya başladı. Bu arada gazetecilik mesleğiyle tanıştım. Gazetecilik mesleğinde Mesleğinde her zaman için insan hallerini birebir yaşadığımız için bunlar romanlardaki karakterlerin belirlenmesinde çok önemli etkin rol oynadılar.
Yeni yazmaya başlayan gençlere aynı zamanda hani yaş fark etmeksizin yeni yazmaya başlayanlara diyelim tavsiyeleriniz ne olurdu?
Öncelikle çok okumaları gerekiyor. Hangi dalda yazmak istiyorlarsa o konuda bolca araştırma yapmaları gerekiyor. Kendilerinden önce nasıl yapmışlar, hangi akımlar var, bunları öğrenmeleri gerekiyor. Onun ardından oldukça sabırlı davranıp bazen gece ve gecelerini gündüzlerine katarak saatler boyu yazmaları gerekiyor. Çok emek gerekiyor. Hiçbir zaman da geri adım atmamaları gerekiyor.
Biraz da gazeteciliğe değinmek istiyorum. Gazetecilik mesleği sizce bitiyor mu? Bu konuyla ilgili yorumlarınız ya da düşünceleriniz neler olacak?
Yazılı basın zaten teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok zor bir döneme girdi. Giderek okur sayısı azalmaya başladı. Dijital platformlarda artık haberler, yorumlar ve paylaşımların sayısı çok çok artmaya başladı. Yazılı basının artık hemen hemen sonuna gelmiş durumdayız. Ve dijital ortamlarda ilerleyen zamanlarda kalitenin daha da artması için neler olabilir? Sanırım bundan sonra bunlar konuşulacak.
Peki gazeteci, şu anda gazetecilik okuyan da birçok arkadaşımız var aynı zamanda. Yeni başlayacaklar mesleğe ama ne yazık ki sizlerin de söylediği gibi gazetecilik şu anda tükenmek üzere. Sizin onlara mesajınız nedir? Yani kendilerini aslında nasıl fark ettirebilirler de diyebiliriz.
Çok eskilerden bir söz var. Şinasi Nahit Berker'in gazeteci olunmaz, gazeteci doğulur diye. Bu sözden yola çıkarsak kendi yeteneklerinin farkına varmaları gerekiyor. Bu yeteneklerini geliştirmek için çok çalışmaları, çok araştırma yapmaları gerekiyor. Aynı yazarlıkta olduğu gibi gazetecilikte son derece sabır gerektiriyor. Bu sabrı, bu dayanma aşkını, bu yazmak, üretmek, yeni bir şeyler keşfetmek amacıyla çok yoğun bir tempoda çalışmaları gerekiyor. Adeta yazarlıkta olduğu gibi gazetecilikte bir yaşam biçimi oluyor. Ancak böyle bir başarıya ulaşılabilir. Hiçbir başarıya çiçekli yollardan gidilmiyor.
Değerli bilgileriniz için ve vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, gazeteci yazar Gürhan Adana'yla birlikteydik. Kendisinin bilgilerini sizlere aktarmaya çalıştık. Gazetecilikten, yazarlıktan bahsettik. Yeni başlayanlara güzel mesajları oldu kendisinin. Daha sonraki yayınlarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.